Evet sevgili öğrencilerimiz, Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz tarafından yayınlanan Merkezi Sınava Yönelik Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi Nisan ayı örnek sorularının ikincisiyle yine birlikteyiz, yine karşınızdayız. Beraber çözeceğiz inşallah. Bildiğimiz gibi arkadaşlar 5 tane sorumuz var. Bu sorulardan birincisiyle başlayalım. Birinci soru ikinci ünitemizin üçüncü konusunun ikinci kazanımıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Şöyle başlıyor. Sadaka-i cariye insana öldükten sonra da sevap kazandıran amellerdir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Bir insan öldüğünde şu üç şey dışında amel defteri kapanır. Bunlar kalıcı hayır işler, faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Buna göre salgın hastalık yaşanan bir toplumda aşağıdakilerden hangisini yapmak sadakayı cariye kapsamında değerlendirilir? Sorumuz bu şekilde geldi arkadaşlar. Evet, sadakayı cariye dediğimiz zaman cari olan sadaka, değil mi? Kesintisiz, evet, kesintisiz bir şekilde sürüp giden, devam eden sadaka, yani kalıcı hayır işler aklımıza gelecek arkadaşlar. D şıkkından başlayalım. Şöyle, devletçe alınan tedbir ve kararlara uymak. Baktığımız zaman biz burada kendisinden kişi öldükten sonra da devam eden hayırlı işler kapsamına girdiğini göremiyoruz, değil mi? Toplumun her kesimi tarafından istifade edilecek sadakayı cariye ve bu sürekli kesintisiz bir şekilde sürüp gidecek arkadaşlar, kesilmeyecek. Evet, ihtiyaç sahiplerine gıda yardımı yapmak, bu da yine bu tarifimiz içerisine girmiyor. Hastaların iyileşmesi için dua etmek, evet, bunlar da arkadaşlar belirli bir zamana, belirli bir mekana ve belirli kişilere yönelik, değil mi, ameller diyelim. Bakın, kazandıran insana öldükten sonra da sevap kazandıran ameller demiştik. Bunların hepsi sınırlı ameller. A şıkkına baktığımızda hastalığa karşı ilaç geliştirmek cümlesini görüyoruz ki arkadaşlar, evet, kişi böyle bir amel işlese, böyle bir iş yapsa, hastalığa karşı bir ilaç geliştirse, değil mi? Toplumun her kesimi tarafından, insanlık tarafından hatta ne yapar? Kendisi ölse bile insanlık ondan sürekli istifade eder. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak arkadaşlar. Güzel bir soru, güncel bir soru olmuş birinci sorumuz.
Evet arkadaşlar, ikinci soruya geldiğimizde bakıyoruz. İkinci sorumuz arkadaşlar. İkinci ünitemizin yine ikinci konusunun birinci kazanımıyla alakalı bir soru. Evet, birinci kazanımla alakalı bir soru gelmiş. Okuyalım. Kadir Sami Bey ihtiyaç sahibi kimselere sahip olduğu mallardan 1/40 yani 40'ta 1 yani %2,5 oranında vererek zekat ibadetini yerine getirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kadir Sami Bey'in zekatını verdiği mallardan biri olamaz? Evet, bize arkadaşlar olamayan mal hangisi ise onu soruyor. Zekat olmayacak. Yani nasıl olacak? 40'ta 1 oranındaki ölçüye uymayacak. Arkadaşlar hatırlayalım hemen. Hatırlayalım. Biz hangi nelerden 40'ta 1 oranında zekat veriyorduk? Altın, gümüş değil mi? Altın, gümüş, nakit para, her türlü menkül, ticaret malları, bunlardan 40'ta 1 oranında zekat veriyorduk. Başka nelerden veriyorduk? Küçükbaş hayvanlardan da biz yine arkadaşlar 40'ta 1 oranında zekat veriyorduk. Arkadaşlar dolayısıyla sanki değil mi bu açıklamayı yaptıktan sonra sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış gibi oldu. Ama biz devam edelim. Buğdaydan yani toprak ürünlerinden arkadaşlar. Buğday burada tabii toprak ürünlerinden sadece bir tanesi. Toprak ürünlerinden biz 10'da 1 oranında yani 1/10 oranında ne yapıyorduk? Zekat veriyorduk ve buna da ne demiştik? Öşür demiştik arkadaşlar. Hemen şıklarımıza dönüyoruz öyleyse. A şıkkı altın, B şıkkı para ve C şıkkı koyun. Bunların üçü de arkadaşlar, bu şıkların üçü de değil mi? 40'ta 1 oranında zekat verilen mallar kapsamına giriyor arkadaşlar. Buğdaya baktığımız zaman ise buğday nedir arkadaşlar? 10'da 1 oranında zekat verilen mallardan olan toprak ürünlerine giriyor. Oraya dahil ediyoruz. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sorumuza geliyoruz. Üçüncü sorumuz, üçüncü ünitemizin ikinci konusuyla alakalı dinin temel gayesi isimli konumuzla alakalı bir soru gelmiş buraya. Hemen okuyalım. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'i peygamber olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız, tanrınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü, tartıyı tam yapın. İnsanların eşyalarını eksik vermeyin. Araf suresi 85. ayeti kerime arkadaşlar.
Aslında sarmal bir soru olmuş sanki. Bu da güzel bir soru. Arkadaşlar niye sarmal bir soru dedim? Biliyorsunuz Hazreti Şuayb Aleyhisselam bir peygamber tanıyorum başlığı altında ikinci ünitemizin dördüncü konusu olarak biz de bu konuyu daha önce işlemiştik. Evet ama bu soru bize üçüncü ünitemizin ikinci konusundan, yani dinin temel gayesi isimli konumuzdan gelmiş. Hemen bakıyoruz. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın bu ayetteki sözleri İslam'ın dinin, malın, canın korunması ilkelerinden hangileriyle ilgilidir diyor arkadaşlar. Öyleyse yukarıdaki ayet-i kerimeyi bir tahlil etmemiz gerekecek. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'i peygamber olarak gönderdik. Dedi ki ey kavmim, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız, tanrınız yoktur. Evet arkadaşlar, biz bu cümleden ne yapıyoruz? Biz bu cümleden dinin korunması ilkesini, değerini arkadaşlar bu cümleden çıkarıyoruz. Dolayısıyla birinci şıkkımızı evet bir kenara koyalım. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü, tartıyı tam yapın. İnsanların eşyalarını eksik vermeyin derken de bu cümleden, bu tanımdan arkadaşlar malın korunması ilkesini, değerini, temel gayesini çıkarıyoruz. Ancak buraya baktığımız zaman arkadaşlar canın korunması ilkesiyle, temel gayesiyle alakalı bu ayet-i kerimede herhangi bir cümleye, bir kelimeye rastlayamıyoruz. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar, doğru cevabı C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda dört tane ayet-i kerime verilmiş. Verilen ayetler aşağıdaki kavramlardan arkadaşlar hangisi ile ilişkilendirilemez diye bir sorumuz gelmiş. Evet, dördüncü sorumuzda. Baktığımız zaman dördüncü sorumuza arkadaşlar, dördüncü sorumuz birinci ünitemizin birinci konusunun beşinci kazanımıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen ayet-i kerimeleri okuyalım. Ayet-i kerimeleri okumadan önce aşağıdaki verilen o kavramlara bir göz atalım. Neler verilmiş? Külli irade, tevekkül, sorumluluk ve cüz'i irade. Evet, şimdi ayetleri okuduğumuz zaman hedefe ulaşmamız daha kolay olacak. Yapmakta olduğunuz şeylerden, Bismillah, yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Nahl suresi 93. ayet-i kerime. Arkadaşlar burada kişinin sorguya çekilebilmesi için değil mi? Sorumluluk sahibi olması gerekiyor. Yine cüz'i iradeyle de alakalı diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla biz C şıkkını buradan eliyoruz hemen. İkinci ayet-i kerimeye baktığımız zaman şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör.
Evet, kişinin ister şükredici olması, ister ise nankör olması onun cüz'i iradesiyle alakalıdır arkadaşlar. Yani irade devreye giriyor. Kişinin cüz'i iradesi değil mi? Sınırlı irade. Cüz'i iradeye sınırlı insana verilen sınırlı o küçücük az bir iradeye biz cüz'i irade diyoruz. Dolayısıyla burada bir irade söz konusu bu ayet-i kerimede. Hemen D şıkkımızı da eliyoruz. Evet, bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir. Evet, Yasin suresi 82. ayet-i kerime çokça okuduğumuz bir sure biliyorsunuz. Evet, burada da Cenab-ı Hakk'ın arkadaşlar sınırsız iradesinden, sonsuz iradesinden yani külli iradeden bahsediyor arkadaşlar. Evet, külli iradeden bahsediyor. Şüphesiz Allah istediği hükmü verir. Maide suresi 1. ayet. Yine burada da Cenab-ı Hakk'ın külli iradesinden bahsediyor arkadaşlar. Allah'ın her şeye gücü yetmesi, evet, sınırsız ilminden, kudretinden ve iradesinden bahsediyor arkadaşlar. Biz buna külli irade diyoruz. Dolayısıyla B şıkkındaki tevekkül kavramımız buradaki ayetlerin hiçbirisinde yok. Hiçbirisinde tevekkül kavramıyla alakalı bir cümleye, bir kelimeye rastlamıyoruz. Peki tevekkül neydi? Hızlıca hatırlayalım ve 5. sorumuza geçelim arkadaşlar. Tevekkül kişinin biliyorsunuz yapacağı işlerde kendisine düşen görevleri, üzerine düşen vazifeleri yaptıktan sonra Cenab-ı Hakk'a, Allah'a güvenip ona dayanması ve işlerin neticesini, sonucunu Allah'a bırakmasına biz tevekkül diyor idik. Evet, tevekkülle alakalı burada bir ayet-i kerimemiz yok. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza geldik. Son sorumuz. Son sorumuz arkadaşlar yine birinci ünitemizle alakalı. Birinci ünitemizin birinci konusu ikinci kazanımıyla alakalı bir soru gelmiş. Hemen okuyalım. Yine burada bir olumsuz sorumuz var. Toplumsal yasalar, değil mi? Toplumun huzur ve barışını sağlamak, fertlerin güven içinde ve mutlu bir şekilde yaşamalarına ortam hazırlamak için konmuş kurallar kalıcı değer ve ilkelerdir. Evet, biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Sünnetullah diyorduk. Evet, evrendeki, kainattaki yasaların tamamına, yani fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalara biz arkadaşlar Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu değişmeyen kanunlar anlamında sünnetullah diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla şıklara bakıyoruz. Şıklara bakıyoruz arkadaşlar.
Bu toplumsal yasaların biliyoruz bir özelliği var. Hani değişmez demiştik. Ayrıca sebep sonuç ilişkisine dayanıyordu bu yasalar arkadaşlar. Öyleyse bu bağlamda değerlendirelim. Bu bağlamda değerlendirelim. Yine toplumsal yasaların içerisinde arkadaşlar bir takım şeyler giriyor. Bir takım kavramlar da giriyor. Hemen bakıyoruz. Kul hakkına riayet etmek. Evet, kişi kul hakkına riayet ederse, değil mi? Yine sebep sonuç ilişkisi bağlamında değerlendirirsek arkadaşlar, kişi kul hakkına riayet ederse, değil mi? İnsanlar arasında, değil mi, sorunlar çıkmaz. İhtiyaç sahiplerine yardım ederse yine bunun da olumlu neticelerini mutlaka görecek. Akraba ve komşularla iyi ilişkiler kurduğumuz zaman da, değil mi? Yine toplumda bunun olumlu, müsbet neticelerini göreceğiz. Ama bunlara insan riayet etmediği zaman bakın bir kanun devreye giriyor. Kişi kul hakkına riayet etmezse, ihtiyaç sahiplerine yardım etmezse, zengin olan fakire yardım etmezse, akraba ve komşularla kişiler iyi geçinmezse o zaman ne oluyor? Hemen bir toplumsal kanun devreye giriyor ve insanlar içerisinde huzur bozuluyor, güven bozuluyor, barış ortamı bozuluyor arkadaşlar gördüğümüz gibi. Ancak D şıkkına baktığımız zaman evrenin işleyişi hakkında araştırma yapmak, yani evren kelimesinden bahsediyorum ama burada bir kanundan bahsetmiyoruz. Kişi evrenin işleyişi hakkında ister araştırma yapar, ister yapmaz. Bu onun kendi iradesiyle alakalı bir durum arkadaşlar. Bu cümlede de böyle bir durum söz konusu. Kişi veya kişiler her neyse evrenin işleyişi hakkında araştırma yapabilir veya yapmayabilir. Bunun herhangi bir kanunla ilgisi yok bu şıkkın arkadaşlar. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, hepinize ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.